Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine.
Oyunu oyun yapan etken ne ki? İyi bir hikaye mi? İyi bir oynanış mı? Yoksa her hikaye ve oynanış orantılandıktan sonra oyunu yönetecek olan yönetmen mi? Bir hikayeden bazen daha önemli olan etken o hikayeyi nasıl sunduğunuzdur. Bu yüzden oyunu oyun yapma sürecinde yönetmenin büyük bir etkisi var. Oyunun türüne göre oynanışı ve hikayeyi orantılamalısınız. En güzel örneği Game Dev Tycoon olabilir. Game Dev Tycoon kendi oyun stüdyonuzu kurmanızı ve kendi oyunlarınızı yapmayı sağlayan bir oyun. Bir oyun çıkaracağınız zaman türüne göre grafik, oynanış yüzdelerini ayarlayıp oyunları piyasaya sürüyorsunuz. Uzun lafın kısası, oyunu oyun yapan etkenin asla belli olmaması. İyi bir oyunun kararında olması gerektiği. Eskileri hatırlar mısınız? Hani yeni aldığınız oyunu oynamak için erkenden kalkıp başından ayrılmadığınız o tatlı günleri. Oyunların yapımcılar tarafından zevkle yapıldığı, oyunu sabırsızlanıp erken çıkarıp DLC'lerle oyunu bitirmeye çalışmadıkları günleri diyorum. Günümüzde ise milyon dolarlar harcanmış bir oyundan bile 2 saatte sıkılmaya başladık. Özellikle hiçbir oyunu sonuna kadar sıkılmadan oynayamamaya başladım. Peki problem ne? Problemlerden birisi ülkemizin ekonomisi. Global olarak bakacak olursak da oyun içi ödemeler, DLC'ler ve hatta en önemlisi yeterli sistemimizin olmaması.
Moleque, deu bom! Acho que deu bom! Deu bom! É isso aí, galera.
Yine de bu video basit olaylardan ziyade daha farklı bir hedefe kilitlenecek. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum. Sunum, eğitim bölümleri. Bazı oyunlar öyle bir eğitim koyar ki önünüze ilk oynadığınız oyunun o oyun olduğunu düşünürler. Yürümeyi öğretirler, koşmayı öğretirler, nasıl eğilip nasıl kalkacağımızı anlamamız için upuzun eğitim bölümü geçirirler. Peki biz bunu istiyor muyuz? Bazı oyunlar ise gerekli özel hareketleri size sunmak adına oyunun ortasında oyunu durdururlar ve bak aslanım bu hareket bunu yapıyor derler. Peki cidden oyunun tam ortasında bu gerekli miydi? Şahsen ben istiyorum ki oyun kesintisiz sürsün. İşte bu eğitim bölümünün en iyi örneklerinden biri Half-Life 2. Half-Life 2 eğitim bölümlerini oynanışın mecburi kısmına koyuyor. Sizi zorla yönlendiren bir üst kuvvet gibi. Size ne yapacağınızı söylemiyor. Ama ne yapacağınızı yaşattırıyor veya kendi yolunuzu bulmak adına sizi öğrenmeye mecbur kılıyor. Bunu yaparken sıkıcı, moral bozucu olmuyor. Örnek olarak oyunda yerçekimi silahını aldıktan bir süre sonra kocaman bir diskle ortadan ayrılmış bir zombi görüyorsunuz. Aklınızda bir fikir yavaştan oturuyor. Sonrasında gidebileceğiniz tek yolun bu duvara saplanan disklerle kaplı olduğunu görüyorsunuz.
Disklerden birini yolu açmak için aldığınız sırada karşınıza bir zombi çıkıyor ve siz de o diski ona atarak ortadan ikiye ayırıyorsunuz. Tüm bunları yaparken Half-Life oyunu durdurmuyor veya açıklayıcı yazılarla sizi meşgul etmiyor. Half-Life bu taktiği birçok yerde uyguluyor. Mesela bir kısımda nesneleri birbirinin üstüne koyup merdiven yapıp üstünden çıkabileceğimizi gösteren bir eğitim bölümümüz var. Olaysa şöyle işliyor. Arkadaşımız bizim yakalanmamızı istemediği için arka kapıdan bizi yolluyor. Fakat çıkmamız gereken yer 3 metre veya 4 metre yukarıda. Bize tek dediği şey kutuları üst üste koyarak oradan çıkabileceğimiz. Sonrasında kapıyı kapatıyor ve bizi kutularla baş başa bırakıyor çünkü zorunda. Hem burada hikaye işlemiş oluyor hem de bize bak seni bekliyorum hadi şu kutuları koy, koy da geçelim falan demiyor. O durumda kim olsa aynı şeyi yapardı. Bak kutular var, onları koy ve üstten atla. Bu kadar. Bu kadar. Bu basit taktiklerle beraber oyunda yapabileceğiniz detayları da görmüş oluyorsunuz. Göze batmayan başka bir örnekse bir nesneyi alıp atabileceğiniz gösteren bu sahne.
Let me read a letter I recently received. Dear Dr. Brown.
Oyun bariz belli bir ortam yaratıyor ve sizi cidden karaktere sokarak her türlü hareketi sizden bekliyor. Dediğimiz gibi bir şeyi doğru yapmak tamam da onu nasıl yaptığınız da çok önemli. Beni rahatsız eden olaylardan biri de ara sahneler. Örneğin Devil May Cry 5 oynarken bir dövüş sahnesinden önce olan şekilli şukullu sahnelere bayılıyorum. Fakat uzun uzadıya sohbetler beni sarmıyor. Yine de ben şeytan kesmeye gelmişken efsane ara sahneler izleyen bir izleyici oluyorum. Ara sahneler hani cidden çok tatlı grafiklere sahip ama hani biraz şeytan kessek zaten amacımız bu değil mi? Bazı oyunlarda bu ara sahneler geçilmiyor ve sizi delirtiyor. Bazılarında ise geçiyorum fakat kendimi geçtiğim için suçlu hissediyorum. Geçme o zaman diyebilirsiniz fakat hani insan sıkılıyor be, onlar da sıkıcı bir şey yapmasın yani. Tabii bu ara sahneler doğru kullanıldığı zaman çok etkili oluyorlar. Asıl oyunun atmosferini bozan ara sahneler oyunun içeriğine sürekli olarak dahil olan kodlanmış sahneler. İki adım atıyorsunuz ve özgürlüğünüzün kısıtlandığı bir konuşmaya dalıyorsunuz. Ben oyunlarda hiperaktif biri olduğumdan belki konuşmacının kafasına çıkıp zıplamak beni yatıştırıyor. Bu arada cidden yatıştırıyor. Ve üstüne bir sürü kişiye sordum, herkes zıplıyormuş. Neyse, bu ara sahneler sürekli tam kontrolü elimizden aldığı için beni dellendiriyorlar. Oyuncunun istediği bir şeyse kontrolü hissetmek çünkü oyun oynuyorsun. En sinir ara sahne örneklerinden biri Watch Dogs 2 olacaktır. Oyunun ilk 45 dakikasında geçilmeyen ara sahnelerin toplam uzunluğu 19 dakika. Hatta bu ara sahnelerin biri tam olarak 12 dakika uzunluğunda. Hani biz hak yiyen hack yer diye etrafta dolaşacakken ara sahneyi izliyoruz. Ara sahne bittiğinde ise ya neden durdu ya?
Olacak moda giriyorsunuz. Ve ben bu 12 dakikalık ara sahneyi arkadaşıma danıştım. Meğersem o 12 dakikalık bir ara sahnenin geleceğini önceki bir videoda görmüş ve o 12 dakika boyunca gitmiş, kendine yemek hazırlamış, yemiş, sonra geri gelmiş ara sahneden devam etmiş. Peki sizin geçilmeyen sahneler için yaptığınız aktivite ne? İzliyor musunuz? Şahsen ben bazen sesi kısıp kitap okumaya <laughs> başlıyorum, bitince de devam ediyorum. <clears throat> Bazen ara sahneler sizin kurtarıcınız oluyor ve bu tüm hissiyatı baltalıyor. Bir ara sahne bizim nasıl kurtarıcımız olabilir ki diye düşünürseniz şunu düşünün. Call of Duty'deki bu Normandiya çıkarmasına bakalım. Size sürekli olarak ateş ettikleri bu dramatik sahneyi sürekli olarak bir ara sahne bölüyor. Ve ara sahne girdiğinde siz güvende olduğunuzu hissediyorsunuz. Size düşen hiçbir görev yok. Artık siz oynamıyorsunuz ki. Böylelikle siz oyuna aktif katılan ve bir sonraki adımı düşünen oyuncu olmaktan çıkıyorsunuz. Tabii ki bu ara sahnelerin grafikleri çok güzel olabilir. Hikayesi sürükleyebilir. Ama oyun yerine animasyon mu çıkarsanız hani? Aynı şekilde Ubisoft, Assassin's Creed için şu ana kadar yaptığı tüm sinematiklerin bütçesini biriktirse ve bir animasyon filmi yapsa eminim çok daha fazla tutardı. Evet biliyorum Ubisoft bunu Ezio ile yaptı fakat bir bu veya bu veya bu değil. Geçenlerde ise Half-Life'ı tekrar oynadım ve baktım ki 21 yıllık oyun şu anki oyunlardan çok daha zevkli. Oyun belki pürüzlü animasyonlara sahip, grafikleri çok güzel değil fakat göze batmıyor ki. Oynanışınız yavaş olsa da çeşitleniyor ve dediğimiz eğitim bölümleri yok. Zaten oyunun tasarımı doğru yerde olduğunuzu size söylüyor. Sizin yapmanız gereken bir sonraki hamlenin ne olacağını biraz düşünmek. Ara sahneler bu oyuna dahil olsaydı eminim bu oyun güzel olmazdı. Bir ara sahne işin içine girdiğinde bir şeylerin olacağı barizdir. Fakat Half-Life ara sahneler yerine oyunun kendi mekanikleriyle bu ara sahneleri yaşattırıyor. Mesela bakın şu sahne beni Hollywood filmincesine hazırlanan bir oyundan çok daha iyi eğlendirdi. Oysa ben oraya yaklaşırken tekrar bir askeri birliği temizleyeceğimi sanıyordum. Çünkü oyun boyunca yaptığım şey buydu. Bir istasyona git, orayı temizle, sonra bir kapıyı aç ve yoluna devam et. Fakat tren tamamen duvarları aşarak aşağıya yıkıntıya düştü. Tam olarak ben bu noktada arkama dönüp adamları ateş edebilirdim. Aynı şekilde trenin üstünden atlayıp saçma bir yere çakılıp ölebilirdim. Kontrol tamamen bende. Fakat düşünün, bir ara sahne oluyor, daha dramatik efektler oluyor. Gordon Freeman sola sağa çakılıyor, ondan sonra enkazdan çıkmaya çalışıyor ve tekrardan oyuna devam ediyorsunuz. Tam bir akılda canlandırdığınızda film olarak hiç de fena olmazdı gibi bir şey oluyor da oluyor.
Fena oluyor. Ara sahne girdiği ilk an zaten tamam ne olursa olsun Gordon Freeman sola çakılsın, böbreğine artık demir girsin, bir şey olsun. Adam sağ çıkacak zaten. Bu sadece bir ara sahne diyorsunuz. Ve ara sahneye ilk girdiği anda zaten bütün bir şeylerin olacağı belli. Size oyun sürpriz bile yapamıyor. Kısaca ara sahneler şunu diyor. Senin sıran bitti. Sen arkana yaslan. Bundan sonraki sahnelerde seni tedirgin edecek hiçbir olay yok. En dramatik sahneyi bile koysak sen hani kendini dahil etmeyeceğin için burada bir anlamı yok ki. Tabii hiç ara sahne kullanılmayacak mı bu oyunlarda? Kullanılacak. Hani ben diyorum ya Half-Life'da ara sahne yoktu falan. Aslında var. Fakat tam olarak tadında kullanılan bir ara sahne oluyor. Hatta oyunda ara sahnenin çok az kullanılmasıyla beraber bir ara sahneye girdiğinizde sizde çok daha büyük bir heyecan oluşuyor. Şimdi gelelim grafiğe. Grafik seçimi oyunu büyük ölçüde etkileyebilecek bir etken olsa dahi üstünde hani pek konuşulacağını düşündüğüm bir yanı da yok. Hani zaten 10 saattir Half-Life örneğini veriyorum. Oyun 1998 yılında çıkan bir oyun ama dehşet zevkli. Bu yüzden oyunun gereksinimince ayarlanması gereken fakat oyunu tek başına oyunu yapmayan bir etken kendisi. Hikaye. Hikaye odaklı oyunlar işin içine girdiği zaman ara sahneler etkili silah olabiliyor. Fakat hikayeli oyun bol ara sahne demek olmamalı. Mesela Dark Souls serisi en bilindik ve en sevilen oyunlardan biri. Sevilen kelimesi biraz ironik çünkü geneli sövüyor. Neyse, oyunun bir hikayesi var. Fakat bu hikaye detaylarda gizli. Ve siz oyunu oynadığınız zaman hikaye sizi bağlayan bir etken olmuyor. Aynı şekilde Dead Cells için de aynı durum geçerli. Oyunda defalarca ölüp başa dönüyorsunuz fakat oyun hikayesi efsane derecede iyi olsa dahi bu hikayeyi oyunu bitirmeden anlayamıyorsunuz. Bu oyunu bitirmek içinse belki yüzlerce kez ölüp en baştan oyunu oynamanız gerekiyor. Ama oyunu oynatan tamamen mekanikleri, vuruş hissiyatı, çeşitliliği. Yani hikayede grafik gibi. Tek başına oyunu oyun yapan bir etken değil. Değerlendirdiğimiz bir sürü olgu oldu fakat hepsi yeterli değil. Sadece biz genel kitle olarak en çok neyin üstünde duruyoruz, neyin üstünde kafa patlatıyoruz, onlara göre bir video sunmaya çalıştım sizlere. Benim kişisel görüşümse şu. İyi oyunların hepsi oyunculara bir özgürlük sunuyor. Bu açık dünya değil. Belki de şu an her oyunun açık dünya olmaya çalışmasının sebebi budur. Ama bir yanlış anlaşılma. Oyuncu oyunun evreninde kendini rahat, özgür hissetmeli fakat oyun açık dünya olmasına gerek yok. Bölüm tasarımları bu pekiştirici bir etken. Benim fark ettiğim şey ise oynanabilirlik özgürlüğü. Bu özgürlük ara sahnelerle bölünmüyor.
Aman sen de ne ara sahne dedin diyebilenler çıkabilir. Haklısınız. Ama detaylıca düşündükten sonra şunu fark ettim. Ara sahneyi düzgün kullanabilmek için cidden bir profesyonel olmanız lazım. Çünkü Half-Life'da mesela ara sahneye gelene kadar saatlerce ve saatlerce hiçbir ara sahne yok. İlk ara sahneniz oyunun %50'sini %60'ını bitirdikten sonra çıkan bir ara sahne. Ve dediğim gibi oynanış özgürlüğü önemli. Çünkü sandbox bir oyunda genel olarak ben çok daha zevk alabilen bir insanım. En saçma grafiklere, en saçma yapay zekaya sahip olsa bile Ravenfield benim için en güzel oyunlardan biridir. Belki botlara karşı oynuyorum. Belki evet botlar çok da eğlenceli değildir genel olarak oyunlarda fakat bana sunulan oynanış özgürlüğü beni oyuna dahil ediyor. Tabii bu tüm video benim fikrim. Ve benim fikrim belki sizin fikrinizle uyuşuyordur fakat ben o kısımlara değinmemiş de olabilirim. Çünkü bu kısa bir videoda anlatılacak bir şey değil. Bir oyun yapılırken zaten arka planında nelerin nelerin döndüğünü size video olarak anlattığım serilerim var. Sadece oyunun arka planında nelerin düşünüldüğü, nelerin amaçlandığını bile bir videoda hani tam istenen gibi anlatamıyorum. Çünkü her zaman daha fazlası oluyor. Tabii ki yorumlarda saygı çerçevesinde bu olayların mantık dışılığını veya mantıklılığını tartışabiliriz. Bu videoda mesela değinmediğim ne var? Yorumlara yazın ve birazcık konuşalım. Ve neden bilmiyorum ama bu video ayrı bir şekilde içime sinen güzel bir video oldu. Bu yüzden hani ne yapacağınızı siz biliyorsunuz diyorum ya. Yine anneniz ve babanız gibi size söyleyeceğim. Siz bir şeyi ne kadar yapmayı bilseniz de tekrar eden ebeveynler olacağım. Aşağıdaki beğeni butonunu pataklayın ya cidden. Beğenin gitsin. Böylelikle bana destek olmuş olacaksınız. Abone olun, bir sonraki videoları beraber izleyelim. O zaman ben yavaştan kaçıyorum. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok ve çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.